Mora dergisindeki köşe yazılarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Türküler, bu köşe yazımının başlığı Ankara'daki kültürel yozlaşma. Türküler insanların duygularını, düşüncelerini ifade ettiği bir iletişim aracıdır. Maalesef son yıllarda Ankara oyun havaları adıyla anılan, Ankara ile ilgisi olmayan argo ve müstehcen kelimeler duyuyorum. Kültürel yozlaşma böyle devam ederse 15-20 yıl sonra Ankara türküleri yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Kültürel yozlaşma bir milletin kültürel değerlerini kaybetmesi, aslından uzaklaşmasıdır. Radyo televizyon kanallarında, sosyal medyada adının başında Ankaralı sıfatı bulunan fakat müziği ve oyunlarıyla, ayrıca tavrı ve davranışlarıyla asla Ankara kültürüne yakışmayan kişiler Ankara türküleriyle uzaktan yakından ilgisi olmayan çirkin argo sözler içeren Ankara oyun havaları duyuyorum, görüyorum. Bu kişiler Ankara oyun havaları adı taşıyan bu unsurlar Ankara kültürünü yozlaştırıyor. Kültürel değerler bir toplumu oluşturan, insanlar için davranış modeli oluşturan kültür taşıyıcılarıdır. Ankara türküleri tahrip ediliyor. Ankara türküleri popüler müziğin etkisi altında kültürel emperyalizmin etkisindedir. Ankara türkülerinde bazen argo, bazen müstehcen kelimeler ile milli manevi değerlerden uzaklaşılıyor ve öz kültürümüz yozlaşıyor. Ankaralılar geçmişten günümüze koruyup getirdikleri gelenek, görenek, sevinç, keder ve ağıt gibi değerlerini türkülerinde yaşatır. Ankara türküleri geçmişten geleceğe köprü kurması nedeniyle bir kültür taşıyıcısıdır ve gelecek nesillere Ankara kültürünü aktarır. Bu nedenle Ankara türküleri, Ankara kültürü, kültürel emperyalizme ve kültürel yozlaşmaya karşı korunmalıdır. Ankara türküleri, Ankara kültürü 15-20 yıl içinde yok olma tehlikesine karşı gelecek nesillere aktarılmalıdır. Evet, bir diğer köşe yazımda Şehitler Haftası ile ilgili. Şehadet şerbetini içmek her kula nasip olmaz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez sadece bir slogan değildir. Vatanımızın bağımsızlığı ve bölünmez bütünlüğü uğruna sözlerini, gözlerini kırpmadan canlarını veren aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve dua ile anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. 14-20 Nisan tarihleri Şehitler Haftası olarak anılmaktadır. Bayrak için, vatan için canlarını feda eden insanları sadece birkaç gün anmak olmaz. Bugün bağımsız bir ülkede ay yıldızlı bayrak altında yaşıyorsak bunu şehitlere borçluyuz. İnancımıza göre peygamberlikten sonra en yüksek mertebe şehitlik mertebesidir. Allah'ın herkese nasip etmediği şehitlik mertebesi Allah katında değerli ve kıymeti en yüksek mertebedir. Şehit olarak dünyadan ayrılan kimsenin tüm günahları affedilir. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran'ın 3, 167, 171'de belirtmektedir. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölü sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütfundan kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri katında rızıklandırılırlar. Arkalarından gelecek olanlara şunu müjdelemek isterler. Onlara hiçbir korku yoktur. Allah'tan bir nimeti ve lütfu ve müminlere ecrini zayi etmeyeceğini müjdelemek isterler. Alimleri bile kıskandıran şehitlik makamı her Müslümanın dünya hayatında kavuşmak istediği en yüksek makamdır. Şair Mehmet Akif Dur Yolcu şiirinde şehitliği şöyle belirtir. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana akuşunu açmış duruyor peygamber. Şehitler ölmez, vatan bölünmez sözü bir slogan değildir. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şehitlerin ölmediği yazıyor. Bu ülkede vatan bölünmesin diye şehadet şerbetini içecek baba yiğitler var oldukça bu ülke bölünmeyecektir. Çanakkale şehitlerinden Kurtuluş Savaşı şehitlerine ve Türkiye bölünmesin diye şehit düşenlere kadar tüm şehitleri rahmetle yad ediyorum. Vatan için yaşayıp şehit, vatan için yaşayıp öldü. Milletimiz şehidi toprağa değil, kalbine gömdü, unutmadı ve unutmayacak. Evet, bir diğer köşe yazımda spora ve sanata evet, uyuşturucuya hayır. Türkiye'nin en büyük gücü nedir? Sanayi mi, turizm mi, genç nüfusu mu? Ne yaşlı Avrupa ne de nüfusu gittikçe azalan Amerika geleceğin süper gücü Türkiye olacaktır. Nasıl mı derseniz cevap eğitimli, çalışkan genç nüfus ve bu genç nüfusun üretim gücüyle. Türkiye bu genç nüfusu ve gelecekteki potansiyel gücünü nasıl yok edebilir Türkiye düşmanları? Cevap, bu genç nüfusu madde bağımlısı yapıp ülke ekonomisine katkı sağlamasını engelleyip suça bulaşmasını sağlayıp yok edebilirler. Madde bağımlısı genç, kafası karışık, mutlu olmayan, kişilik bunalımları yaşayan, manevi değer nedir bilmeyen, tanımayan, yaşamayan, hissetmeyen, bencil ve haz düşkünü, gelecekten umutlu olmayan özellikleriyle kendisine, ailesine ve milletine faydalı olmaz. Türkiye'de uyuşturucu bağımlı sayısının 1 milyon 700 bin olduğu tahmin ediliyor. Türkiye'de gençlerin %4,1'i bir kez uyuşturucu kullandığını, %1,2'si ara sıra uyuşturucu kullandığını, %1,1'i ise sık sık uyuşturucu kullandığını ifade ediyor. Sonuç olarak Türkiye'de gençlik uyuşturucu bağımlılık riski altında. Türkiye bu tehlikeden nasıl kurtulabilir? Türkiye bu tehlikeden nasıl kurtulabilir gençleri? Spora ve sanata yönlendirerek.
Özellikle Avrupa ve Amerika'daki uygulamalarda uyuşturucu bağımlılarının yoğun olduğu mahallelerde spor merkezleri açıp spor yapmaları sağlanıp madde bağımlılığı engelleniyor. Türkiye'de geleceğin büyük Türkiye'sini kuracak gençleri spor ve sanata yönlendirmeliyiz. Böylece gençlerimizi bekleyen büyük tehlike madde bağımlılık riskini yok edebiliriz. Ey Türk genci, damarındaki asil kanı uyuşturucuyla kirletme. Spora ve sanata evet, uyuşturucuya hayır.